Gençler şimdi şeytanın amına koyacağız, işkence ediyoruz. Bakın beyler oruçluyum, Allah izlesin. Şimdi orucum bozdu.
Evet Orhan. <laughs> Çektir işkence. Çek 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 çek.
Yanmıyor amına koyayım.
Yakma yakma. Şeytana işkence çek.
Bak bak şimdi bak, şeytan orada bak bak bak. Bak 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 bana bak bana bak.
Bak bak ananın amı da burada bak bak.
Bak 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 şimdi bak bak bak.
Bak bak.
<laughs> Yakayım mı? Yakayım mı?
Yakayım mı orası çocuğu? Yok, yakmıyorum. Beyler şimdi bir espri daha yapacağım.
<laughs>
Hani ıslık çalınca şeytan geliyormuş ya. Bismillahirrahmanirrahim. Git orospu çocuğu.
Abi işte.
Altına.
Sıçtın altına. Esersin gençleri gece saat dört sularına akıyor.
Gençler. Gençler akıyoruz biliyorsun. Bak prestij paketimiz var.
Prestij içiyorlar.
Neco sıçtı.
Eyüp, Eyüp bak Eyüp, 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 Eyüp. Oğlum kepsleyeceğim lan bunu. Kep sayfalarında paylaşacağım.
Caps diyeceğim ne yarram.
<laughs> Kep sayfalarında paylaşacağım oğlum.
Diyeceğim.
Şeytan işkence çekiyor. <laughs>
Sana bir şey diyeyim mi kardeşim?
Bu orospu çocuğu zaten.
Şöyle. <laughs>
Bu orospu çocuğu zaten götür.
Tamam kapat.
Şuna bak.
Baklavaları çek baklavaları.
Kapat lan yeter.
Dur dur. Tamam bekle çekeceğim ha.
Mal ne
Oğlum manyak
Anasını sikeyim köpek orospu çocuğu.
yapıyorsun lan?
Düş. Düş.
Ne yağmur aynı oğlum anamı bacımı sikine Fahrettinlerle buradan mobilya çaldık biz.
Oğlum bak çıkacaklar lan.
Buradan gelirsek hırsızız kek yapacak.
Niye çağırıyorsun? Hırsız mısın oğlum sen ha? Abi de polis <laughs> hırsız.
Çek çek. Sana
Ananı sikiyorum. <laughs> Ulan, ulan lan oğlum durun buradan oğlum ayık olun.
oğlum ne oluyor amına koyayım?
Hırsız bir.
Sana bir şey diyeyim mi kardeşim? Vallahi ben tırstım ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi koru ya. Orospu çocuğu.
Altınıza sıçtınız, altınıza altınıza.
Ananı sikerim biraz önce. Oğlum arkada ben kaldım, beni alıp kaçıracaklar
Tövbe estağfurullah.
Sıçtınız altınıza mübarek.
amına koyayım.
Biraz çık önden önden.
Kim attı?
Daha demin.
O taşı siz mi attınız lan?
Orhan.
Allah attı Allah imansızın evladı.
Allah.
Oğlum tövbe de lan, çarpılacaksın oğlum.
Ateist oldu bildiğin am kovun lan bunu.
Kamil sen şaşırdın mı?
Aşağı derin ya.
Oğlum ne korktum ama. Lan kim attı lan o taşı?
Oğlum
Orhan orada kapıyı kim çekti? Pat etti.
Lan yok oğlum camı kapattılar ya.
Kapat videoyu, vampir avcısına döndü bu amına.
Karanlık ve zifir gecelerde evet.
Ay beni bir daha çek.
Eser sokaklarında.
Ah, sigara yakıyor bak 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 aman koyayım hiç.
Hadi.
Ah, ah buradan tavşan çalmıştık beyler.
Hatırlıyor musun? Allah buradan tavşan kalmış.
Unutur muyum?
Teyzene kovalamıştık seni ha.
Benim teyze de Emre kovaladı beni amına koyayım. Tavşanları ver dedim.
Arkamızdan atlamam mı?
Ya Orhan.
Ana bir şey diyeyim mi?
Keki altıma sıçtım biliyorsun bak elle şuraya bak yaklaştır yaklaştır bak bak duyuyor musun?
Bak. Bak atıyor bak Orhan.
Bak bak bak.
<laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi kardeşim?
Söyle bakayım.
Beyler sana bir şey diyeyim mi kardeşim? Saat gece beşin ama şimdi hala dışarıdayız biliyorsun.
Sabah sabah.
Ne yapıyorsun dışarıda evlenin ama.
Biliyorsun değil.
Bile.
Hadi parselleri akalım gençler.
Bu ne?
Eyüp ne diyorsun? <laughs> Parselleri akalım.
Biliyorsun değil.
He utanma oğlum. Keyif sayfalarında paylaşacağım.
Arabaya vurayım mı kanka? Arabaya vurayım mı?
Ya oğlum çalışırım ama.
Hadi hadi. Orhan şeytana işkence çektin hadi.
Siktir git, Allah çarpıyordu amına.
<laughs> Allah çarpıyordu.
Allah çarpıyordu hala
Oğlum bakmayın lan.
Güray Reis.
şeytan işkence diyor.
Güray Reis.
Ne haber kardeşim?
Bak gözüme vuruyor.
Sana bir şey diyeyim mi?
Neco abi o adam şekil ya.
Çek şu flaşı amına soktum.
Adam adam Ronaldo.
Çek şu
Yok abi kep
Bir de ben bakayım
flaşı ya.
sayfam var.
lan nasıl iyi çekiyor mu?
iki yüz elli bin kep sayfam var.
Ya bisiklet lan bir çek bakayım
Orhan Ronaldo
Kaçtı?
bakayım iyi çekiyor mu?
Elimine edecek piç amına.
İyi çekiyorum.
Çekmiyor ki oğlum bu iyi.
Gel gel.
Kaçlık sayfam var?
Evet Eyüp Reis.
Tipe baksana amına.
iki yüz elli binlik sayfam var.
Tamam.
Beğenin gençler. Evet Güray Reis kaçma. Fenerbahçeli pislik. <laughs>
Görürsün tişörtün güzel mi?
Fenerbahçe.
Sana bir şey diyeyim mi kardeşim? Şimdi sigara olsa da hiç çekmiyorum ama.
Fenerbahçe sesin lan senin.
<laughs> Galatasaray'da büyük üstad.
Keşke niyet etmeseydin yarın tutardım.
Oğlum bugün daha büyük.
Evet senin tuttuğun oruç kabul olmaz ki oğlum da.
Artı elli point abi, unutma.
Evet.
Sanki sabah oluyor.
Bak bakayım havaya oğlum, sabah mı oluyor?
Evet. <laughs> Haklısın galiba sen burada.
Oğlum. Havaya bak.
Oğlum tamam lan ne çekiyorsun anasını?
Oğlum çekme oğlum, sen şaşırdın ya.
Çekme o karıyı amına koyayım çekme.
Çek çek çek, daha beş dakika daha çekeceğim oğlum, dört dakika oldu. on dokuz doksan dokuz yapacağım. dokuz elli dokuz hadi. Hadi gençler uzatın.
dokuz virgül dokuz ne Eren?
Eyüp biraz <laughs> Eyüp biraz gevşen.
dokuz virgül elli dokuzda on oluyor.
<laughs> Orhan delireceğim.
Beyler yolun sonunda bir adam görüyorum sanki bana mı öyle geliyor? Flash'tan dolayı mı yoksa? Yok lan adamlar geliyor.
Flash'ta ne alakası var amına koyayım adamın?
Orhan.
Gözüm bozuldu orospu çocuğu çek.
Flash gözüm oluyor ya.
<laughs>
<laughs> Göremiyorum amına koyayım.
Sana bir şey diyeyim mi kardeşim?
Oğlum harbi o kadar çekiyor mu lan?
Bak kendini çekiyor.
Oo.
<laughs> Kendini de çekmeyi unutmuyor yani.
Gel gel. Tabi lan. İnci, altın şer inci siker unutma. Gençler, Esenyurt'un yeni nesil gençleri. Giraycan, Necocan, <laughs> Koyunca.
Güray, Güraycan mı?
Ya,
Giraycan Giray.
Giray.
Giraycan, işte Giray.
Giray Han oğlum. Girayan değil mi?
Giray Reis.
Girayan değil mi oğlum?
Ne Cocan?
Can dokunuyor.
<laughs>
Orhan Cılız. <laughs>
Ne ne Cocan? Bogora.
Eyocan, evet Eyocan. <laughs> Hepiniz cancansınız.
Satırcı Eyüp, Satırcı Eyüp amına koyayım.
O değil de şey hani filmler oluyordu ya amına koyayım böyle.
Hangi film delikanlı?
Türklerin çektiği korku filmleri. <laughs> Adlarını
<laughs>
Ha.
söyleyemiyorum.
Al abi Allah'ını seviyorsan.
Ya yeter sen, sen çekeceksin gel.
Tamam tamam çekmeyeceğim, Kur'an çarpsın.
Dur.
Ya tamam ver, çekmeyeceğim. Bak tam çek reis.
Ben seni çekeceğim.
Tamam abi gidiyoruz hemen.
Sana bir şey diyeyim mi kardeşim?
Saat kaç? Oğlum kaydetme. Aa telefon kapandı. Sen kapattın değil mi? Flaşı çıkar.